Nereye çekiyorsun? Görmüyor musun? Kapalı ya.
Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde bir apartmanın 3. katında yangın çıktı. Şu anda itfaiye ekipleri yangına müdahale ediyor. Şu an dışarıdan baktığımızda evin içerisinden dumanlar yükseliyor. Şu an itfaiye ekipleri yangına müdahale etmek için olay yerine geldi. Olay Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde. Dumanlar halen apartmanın balkon kısmından çıktığını görüyoruz. Şu an için tehlike arz ediyor. İçeride doğalgaz da var. Şu an doğalgaz akışının da acilen kesilmesi gerekiyor. Yetkililer şu anda müdahale ediyor. Olay Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde bir apartman dairesinde meydana geldi. Evet, şu anda bir itfaiye erini görüyoruz İçeride. Halen dumanlar yükseliyor. Evet, bir itfaiye eri şu anda balkonda. Bir itfaiye de camda, evet.
Kızım ne yapacak? Gelip ne yapacak?
Şu anda ilk etapta itfaiye evin pencerelerini ve kapılarını açtı.
Ne olmuş? Bilginiz var mı? Yangında yani neden çıktı belli.
Yangının henüz neden çıktığı belirlenmedi. Şu anda çalışmalar sürüyor, söndürme çalışmaları. Dumanlar hala yükseliyor. İtfaiye müdahale etti şu anda içeride, olay yerinde, apartman dairesinin içerisinde yangına müdahale ediyor. İçeride ekipler. Halen apartman dairesinin dışından dumanlar yükseliyor.
Şu anda evde birileri var mı yok mu belli değil ama büyük ihtimalle şu anda kimse yok. İçeride evde doğalgaz da var. Doğalgaz hattını şu anda buradan balkonda görüyoruz. Siyah isler var balkonda tamamen. Yangın ne zaman başladı tam belli değil. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri hemen müdahale etti. Şu an müdahale halen devam ediyor. 112 acil servis ekipleri de burada hazır bekliyor. Evet, itfaiye ekipleri hala müdahalesi devam ediyor. İçerideki dumanlar azaldığını görüyoruz şu anda. Şu an itibariyle herhangi bir yaralanma veya can kaybı görünmüyor olay yerinde. Olay Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde meydana geldi. Halen dumanlar çıkıyor apartman dairesinden. İtfaiye ekipleri içeride yangına müdahale ediyor. Olay Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde meydana geldi. Olay yerine ambulans ve emniyet güçleri de müdahale etti. İtfaiye aracının bir tanesi olay yerinden ayrılıyor. İlk etapta ciddi bir durum olduğu gözlenmedi. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Apartman sakinleri apartmanın dışına çıkmış durumda. Ne oldu lan?
Çıkmadım ki abi yukarıda bilmiyorum. Benim çavuşum daha iyi.
Olay Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde meydana geldi. Evet, apartman dairesi gördüğünüz gibi şu an doğalgaz firması geldi. Doğalgaz firma yetkilisi geldi. Doğalgazı kesmek için büyük ihtimalle onlar da hemen olaya müdahale edecekler. Evet, şu an doğalgaz hattı kesiliyor olay yerinde. Şu anda büyük oranda kontrol altına alındı yangın. Olay Hürriyet Mahallesi 219 sokak üzerinde meydana geldi. Evet, şu anda olayda herhangi ciddi bir durum olmadı, şükürler olsun. Şu an için ev içerisindeki duman da kesildi. Kontrol altına alındı. Aktaracaklarımız bu kadar.